Sevgili gençler merhabalar. VIP yayınlarının TYT Kimya soru çözümleriyle tekrar birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Hadi ilk soruyla başlayalım. Bize bir denklem verilmiş. Denklemine göre 56 gram demir ile 28 gram oksijen gazının tam verimli tepkimesi sonucu demir 3 oksit elde ediliyor. Buna göre demir 3 oksit miktarını arttırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir diyor. Demir ve oksijen gazının miktarını arttırmak, sadece demir miktarını arttırmak, sadece oksijen gazının miktarını arttırmak şeklinde öncüller verilmiş. Şimdi öncelikle buradaki verilen kütlece miktarları öncelikle ne yapacağız? Mole çevireceğiz. O zaman önce demirin molünü bulalım. N demir eşittir kütle bölü MA diyoruz. Yerine yazarsak 56 bölü 56'dan buradan 1 mol demir çıkacak. Sonra oksijen gazını da aynı şekilde bulalım. N eşittir M bölü MA. Kütlesini 28 vermiş. MA'sına dikkat edin sevgili gençler. 2 çarpı O olacak. Yani 2 çarpı 16. Burada da işlemleri yaptığınızda 7 bölü 8 mol oksijen gazı olmuş olacak. Şimdi tepkimeyi yazıyorum. Demir artı 3 bölü 2 O2 demir 3 oksit şeklinde yaptık. Şimdi başlangıçtaki değerlere bakıyorum. Başlangıçta burası 1 mol. Burası da 7 bölü 8 mol. Tepkime gerçekleşmediği için henüz ürünlerde bir miktar yok. Tepkime anına geldik. Ondan sonra da sonuca geleceğiz. Tepkime anına geldiğimizde <clears throat> miktarın çok olan tükenecek, az olan da artış gösterecek sevgili gençler. Burada 1 mol demir harcandığında, yani 2'ye 1 mol geldiğinde 3 bölü 2'ye içler dışlar çarpımı yaparsanız olan orantı 3 bölü 4 mol harcanacaktır oksijen gazı. Burada da katsayısı 1 olduğu için 0,5 mol ne yapacaktır? Madde oluşacaktır. Sonuca geldiğinizde burada demir tükenecek. Oksijen 1 bölü 8 mol kadar artacak. Demir 3 oksit de 0,5 mol oluşacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken noktalar. Demir tükendi. Tam verimli tepkime demiş bakın bize. Tam verimli tepkime demek neydi? En az bir tanesinin tükenmesi anlamına geliyor. Tükenen maddeniz sınırlayıcı bileşen.
Bunu da bilmemiz lazım. Şimdi öncülleri kontrol ediyoruz. <clears throat> Demir ve oksijen miktarını arttırmak. Girendeki maddelerin her ikisini aynı anda arttırdığınızda ürünün miktarını arttırabilirsiniz. O yüzden bunu alabilirim. Sadece demir miktarını arttırmak. Demir miktarını arttırdığımızda artış gösteren oksijen gazını tüketene kadar arttırdığımızda ne olacaktır? Yani tepkimeye girmiş olacak o zaman oksijenin artan miktarı. O zaman ürünün de miktarını artırmış olacağız. Sınırlayıcı bileşen olduğu için bunu yapabiliyoruz. Oksijen gazının miktarını arttırmak. Zaten oksijen miktarı fazla. Arttırırsanız herhangi bir etki olmayacaktır. Yani burada üründe artışı sağlayamazsınız. O yüzden 1 ve 2. öncülümüz doğru. Yani cevabımız burada B seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ve gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzu kontrol ettiğimizde laboratuvarda deney yapmak için kimyasalların bulunduğu dolaptan alınan bazı maddeler bir erlenmeyerde karıştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Öncelikle bu karıştırma işlemi yapılmadan önce buradaki maddelerin ne olduklarını bir yazalım. Asit mi, baz mı, tuz mu? Onu da formülleriyle beraber size yazmaya çalışayım. Tuz ruhu. Tuz ruhu hidroklorik asittir. Yani bir asit. Amonyağa baktığınızda amonyak NH3. Yani baz. Zayıf bir bazdır. Sud kostik. Yani sodyum hidroksit. Bu da kuvvetli bir bazdır. Tuz ruhunu yazmıştım. Tekrar yazmıyorum. Zaç yağına geldik. Zaç yağını yazıyorum. Zaç yağı bir asit. H2SO4. Yani asit. Ag bizim neyimiz oluyor? Gümüş. Yazmaya gerek yok. Şöyle altına sadece ya da yazalım ya. Ne olduğunu bilin. Gümüş. Bu da yarı sol metaldir. Bunların neden önemli olduğunu birazdan göreceğiz. Çünkü burada tepkime verip vermediklerini de incelemiş olacağız. Şimdi birinci öncüle baktığımızda birinci deneyde gerçekleşen tepkime sonucunda nişadır adı verilen madde elde edilir. Yani bize diyor ki hidroklorik asitle amonya tepkimeye soktuğumuzda oluşan tuzumuz amonyum klorür. Bu bir nişadır diyor. Evet, halk ağzında bunun adı nişadır. Bir tuz türüdür. O zaman birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle geldiğimizde ikinci deneyde artansız gerçekleşen tepkime sonucunda yemek tuzu çözeltisi elde edilir. Yani sodyum hidroksitle tuz ruhu. Sodyum hidroksitimiz kimdi sevgili gençler? Sodyum hidroksit şu. Tuz ruhumuz şu. Tuz ve su oluşacak. Oluşan tuzumuz NaCl ve suyumuz. Oluşan tuzumuz nedir? Yemek tuzu. Yani sofra tuzu oluyor. O zaman ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle geldiğimizde Üçüncü deneyde gümüş sülfat tozu çözeltisi oluşurken hidrojen gazı açığa çıkar. Şimdi sevgili gençler, buna dikkat edeceksiniz. Şöyle yarı soy bir metalle sülfürik asit tepkimeye girdiğinde derişik ortamda hidrojen gazı açığa çıkartmaz. Burada açığa çıkacak olan gaz CO2 gazı olmalıydı. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır sevgili gençler. Oluşan tuzumuzda bir sıkıntı yok ama açığa çıkan gazımızda problem var. Cevabımız bu yüzden 1 ve 2 olan D seçeneğini işaretliyoruz. Ve gelelim 10. soruya. 10. soruya baktığımızda sevgili gençler, yapısında bir tane kükürt atomu ve kükürt atomunun 3 katı oksijen içeren saf madde ile ilgili. Hemen yazalım. Bu kimi kastediyor? Bir tane kükürt, 3 tane de oksijen. Yani kükürt trioksit. Evet, şimdi öncülere bakalım. Kimyasal yöntemlerle farklı maddeleri ayrıştırılabilir. Evet, kimyasal yöntemlerle kükürt dioksit ve oksijen gazına dönüşebilir. Doğru. Kimyasal formülünü zaten yazdım. Doğru. Tek cins molekül içerir. Evet, saf madde olduğu için tek cinstir. O yüzden 3 öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneği olacak. Ve 11. soruyla devam ediyoruz. 11. sorumuza baktığımızda yukarıda formülü verilen madde ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Görülen formül sevgili gençler bir sabun formu. Şöyle sabun yazıyorum. Evet. Şu B kısmı baş kısmıdır. A kısmı da kuyruktur. Bunları yazalım, ondan sonra devam edelim. Baş kısmı polar uçtur. A kısmı apolar uçtur. B kısmı suyu seven yani hidrofil kısım. A kısmı suyu sevmeyen hidrofob kısmıdır. Şimdi bunları yazdıktan sonra öncüleri kontrol edelim. A kısmı hidrofob olup apolar özellik gösterir. Doğru. B kısmı hidrofil olup suya etkileşir. Doğru. Sert sabun olarak bilinir. Sevgili gençler, bu sert sabun değildir. Nedir? Yumuşak sabun. Yumuşak sabun ya da Arap sabunu diyebiliriz. Arap sabunu. Yani burada potasyum değil de şöyle göstereyim. Burada potasyum değil de sodyum olsaydı o zaman sert sabun doğru olurdu. Ona dikkat ediyoruz. O zaman cevabımız çıktı. İşaretliyoruz. Cevabımız C seçeneği. Yanlışı sormuştu. İşaretledik. Diğerlerini kontrol ediyoruz. Hem iyonik hem de kovalent bağ içerir. Doğru. Baş kısımda iyonik, kuyruk kısmında da kovalent özellik gösteren bağlanmalar var. Temizlik maddesidir. Doğrudur. Sabun ve deterjan bizim temizlik maddelerimizdir sevgili gençler.
12. soruya baktığımızda aynı koşullarda içerisinde saf su bulunan yukarıdaki kaplara üzerlerinde belirtilen miktarlarda X tuzları ilave edilip tamamen çözülüyor. Buna göre oluşan çözeltiler ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ve ikinci çözeltinin kütlece yüzde derişimleri eşittir diyor. Hemen bakıyorum. Birinci kap. Birinci kapın kütlece yüzde derişimini hesaplayalım. Neydi? Çözünenin kütlesi yani M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. Formül bu. Yerine yazarsam yüzde M eşittir. Çözünen miktarımız X yani 15. Tuzunuzda suyunuz 25 olduğu için 25 artı 15'ten ne yapacaktır? 40 gelecektir. Çarpı 100. İşlem yapmayın, böyle kalsın. İkinci kap için de aynısını yapalım. İkinci kap yüzde M eşittir. Değerleri direkt yazıyorum yerine. Gerçi yazalım. Evet, direkt yazacağım. İkinci kaba baktığınızda çözünen miktarınız 30 gram. Çözeltiniz 80 oldu. Çarpı 100. Burada sadeleştirmeler yapacak olursanız sevgili gençler buraya 1 diyelim. Buraya da 2 diyelim. Karışmasın diye. 1, 2. Sadeleştirdiğinizde 15 bölü 40 çarpı 100 oldu. O zaman nedir? Birinci ve ikinci çözeltinin kütlece yüzde derişimleri aynıdır. Doğru. İkinci öncüle geldiğimizde üçüncü çözelti birinci çözeltiden daha derişiktir diyor. Şimdi bunları daha rahat görebilmeniz için suyumuzu eşitleyelim sevgili gençler. Şöyle hepsini 150'de eşitleyebiliriz. Ben burayı 6 ile çarptığımda burası 150 gram oldu. Burayı da 6 ile çarptığımda burası 90 gram olacak. Aynı şekilde burayı 3 ile çarparsam 150 gram su oldu. Burayı da 3 ile çarparsam 90 gram X oldu. Buranın 150 olabilmesi için 2 ile çarptım. O zaman ne oldu? 150 gram su. 2 ile çarptım. 80 gram tuz oldu. Şimdi ne demişti bize? Üçüncü çözelti birinci çözeltiden daha derişiktir. Şimdi şöyle bakın. Üçüncü çözeltide 150 gram, pardon birinci çözeltide 150 gram suda 90 gram madde var. Yani daha çok madde çözülmüş. Üçüncü öncüle baktığınızda 150 gram suda 80 gram. Daha az çözülme var. O zaman 1 3'e göre daha derişiktir. Yani ters bir bilgi verilmiş. O yüzden ikinci öncül yanlış. Şöyle diyelim. Seyreltiktir diye ifade ediyorum. Seyreltiktir. Üçüncü öncüle geldiğimizde üçüncü çözeltiye 5 gram X ilave edildiğinde her üç çözeltinin çözünen bölü çözücü oranları eşit olur. O zaman üçüncü kap içinde işlem yapıyorum. Tabii üzerine ne ekleyeceğiz? 5 gram X ekleyeceğiz. Yüzde M3. Bakın <clears throat> çözünen madde miktarınız 40'tı. 5 gram eklediniz. 45 oldu. Suyunuz 75. Üzerine 45 eklediğinizde sevgili gençler o da ne olacaktır? 120 olacaktır.
Çarpı 100. Yine burada sadeleştirme yaptığınızda bakın 3. kaptaki kütlece yüzde derişimi 3 ile sadeleştirdiğinizde 15, burası da yine 40 oldu, çarpı 100. O zaman her 3 maddenin de kütlece yüzde derişimleri ne yapmış oluyor? Birbirine eşit olmuş oluyor. Tabii 3. kaba 5 gram X eklerseniz. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 doğru olacak. Yani C seçeneği olacaktır. Şuraları şöyle altını da çizelim. Ve gelelim 13. soruya. 13. sorumuz bir periyodik cetvel sorusu. Hemen bakalım. Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri gösterilen X, Y, Z, K element atomları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? K kararlı bileşiklerinde bir bağ yapar. K sevgili gençler hangi grup elementidir? 5A grubu elementi. Tabii yanlış yaptım. Ben Z'yi gösteriyorum. K 7A. 7A grubu elementleri ne yapacaktır? Bir elektron alacaklar. Bir elektron aldıkları için de bir bağ yapacaklardır. O yüzden bir bağ olayı doğrudur. X ile Z elementleri arasında oluşan bileşiğin kimyasal türü moleküldür. X ve Z'ye bakıyoruz. X 1A ama X özel bir duruma sahip. Yani hidrojen. Bir de kim demiş? Z demiş. Z de 5A. İkisi de ametal. Ametal yapılarda kovalent bileşik oluşur. Kovalent bileşik oluştuğu için de molekül ifadesini kullanabiliriz. Sıkıntımız yok. Z ile K arasında elektron ortaklaşması sonucunda bileşik oluşur. İki ametal arasında elektron ortaklaşması sonucunda kovalent bağ oluşur. Doğrudur. X elementi ile diğer bütün elementler iyonik bağlı bileşik oluşturur. Burada iyonik bağ oluşturabilecek tek bir yer var. O da Y'dir. Y çünkü 3A grubu, hatta alüminyum elementidir. Ametal olduğu için ne yapacak? Metal olduğu için X ile Y metal ametal arasında iyonik bağ oluşmuş olacak. Şöyle burada sadece Y ile olur diyoruz. Yani cevabımız çıktı. Yanlışı sormuş. O da D seçeneği olacaktır sevgili gençler. E seçeneğini kontrol ettiğimizde Y elementin atomlar arasında metalik bağ bulunur. Evet, metal atomlar arasında metalik bağ etkindir. Bu yüzden de doğrudur. Cevabımız D seçeneği demiştik. Ve geliyoruz son sorumuza. 14. soruya baktığınızda KLMN katmanlarındaki elektron sayıları yukarıda verilen sodyum, azot ve klor atomları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi işleme başlamadan önce bunların periyot, grup ve metal mi ametal mi olduklarını yazalım. Ondan sonra da öncüllerden kontrol edelim. Klora baktığınızda 3 katmandan oluşuyor. 3 katmandan oluştuğu için 3. periyot elementi ve son katman dediğimiz M katmanında 7 elektron bulunduğu için bu 7A grubu elementidir. 7A grubu. 7A grupları halojen olduğu için bunlar ametal özellik göstereceklerdir. Sodyuma baktığınızda yine 3 katmandan oluşuyor. Yani 3. periyot elementi. Son katmanında 1 elektron olduğu için 1A grubu.
1A grupları hidrojen dışındakilerin hepsi metal özellik gösterir. O yüzden metaldir. Azota baktığımızda iki katmandan oluşuyor. Yani ikinci periyot elementi oluyor bu durumda. Ve son katmanında burada L katmanı olduğu için 5 elektron var. Yani 5A grubu. 5A grupları da ametal özellik gösterir. Şimdi öncüleri kontrol ediyoruz. Klor iyonunun elektron dağılımı 2-8 şeklindedir demiş. Hemen yapalım. Klorumuzu yazıyoruz buraya. Klor atom numarası 17, bir elektron almış. Yani elektron sayısı 18'e dönüştü. O zaman elektron dağılımı ne olacaktır? 2, 8, 8 olacaktır sevgili gençler. Cevabımız direkt çıktı. A seçeneği yanlıştır. Diğerlerini kontrol edelim. Sodyum atomunun çekirdek yükü 11'dir. Yani atom numarası. Topladığınızda nötr halde olduğu için bakın 2, 8, 10, 1 de burada 11. O zaman doğru bir bilgidir. C seçeneğine geldiğimizde azot atomu 3 elektron alırsa katman elektron dağılımı neon 2 ile aynı olur diyor. Hemen kontrol ediyorum. Azot. Azotun atom numarası 7. 3 elektron alırsa 3 elektron alması demek eksi 3 iyonuna dönüşmesi anlamına gelir. Yani elektron sayısı bakın ne oldu? 10 oldu. Elektron dağılımını yaptığınızda ne olacaktır? 2'ye 8. <clears throat> O zaman neonu da kontrol ettiğimizde bakın neon direkt 10. Bunun da elektron dağılımına baktığınızda 2'ye 8'dir. O zaman aynı oldu mu? Oldu. Bu da doğrudur. Azot atomu oktetini tamamladığında elektron dağılımı 2, 8 şeklinde olur. Oktetini tamamlama yani kendini 8'e tamamlama. Bunun cevabı sevgili gençler burası. Şu anlama geliyor. O yüzden tekrar yazmıyorum. Bu da doğru. E'ye geldiğimizde sodyum atomu katyon haline geçtiğinde elektron içeren katman sayısı azalır. Hemen yazıyoruz. Sodyum üzerindeki bir elektronu vermesi gerekiyor. Şöyle. O zaman son katman sayısının azalacağından bahsediyor. Elektron sayısı da 10'a dönüştü. Bakın ne olacak? 2 ve 8'e dönüştü. Katman sayısı ne oldu? 2'ye düştü. Burada o zaman yine doğru bir bilgi olacaktır. Evet sevgili gençler, bu şekilde VİP yayınlarının TYT Kimya soru çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.